Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam güzel bir bölümden devam ediyoruz. Bakalım. Serimiz güzel gidiyor. Bir de şansımız fazla olursa güzel olacak. Uzayın derinlikleri yankıları kapımız devam ediyor. Sıralamada düşmüş. Tabi herkes yapmaya başladı. yirmi altıncı dalgasındayız galiba. yirmi beş yapmışız. Atladık. Direkt atlayabiliyor muyuz? Koruma görevi var gene. Lanet olsun. Hiç nefret ediyorum biliyorsunuz. Bunda otuza kadar falan çıkmıştık herhalde. Ondan sonra patlıyorduk genelde. Bakalım devam edebilecek miyiz? Tabii iş yerinde biraz zor oluyor. Bazen yetişemiyorum yaratıklara. Patlayabiliyoruz ama belki bu sefer patlamayız. Hadi bakalım. Dalga beş. Aşağıdan da bir tane değişik bir yaratık. Onu tekledik başta. Hemen yukarı gidelim. Zoraş oluyor. Bir anlık bırakırsanız mesela yaratıklar tek atıyor çünkü. Yüksek vuran yaratıklar geldi mi? Tehlikeli hocam. Ama bir de işaretleyemiyorum ya. O yüzden hepsini işaretleme sıkıntımız da mevcut. Şöyle şöyle zor zor vallahi. Bunları kesmesem acaba sonuna kadar beklesem mi? Yaratık ilerleyince çıkıyor ya zaten. Yukarıdakileri keselim ilk bari. İyi bari, bunlar da dandik yaratıklar gene. Dandik ama yaratığa gelince aslan oluyor vallahi. Hemen can götürüyorlar. Kestik. Aşağı yönelelim hemen. Ah şu abideleri kim bulduysa. Şu reflektörü kestirmeyecekler herhalde bize. O da duruyor durman. Lan niye duruyorsun ya? Bunu da kestik hocam. Yukarıda çıktı. Güzel bir tane modül bulursak çok iyi olacak. Yani vuruş modülü düşse şöyle bir pusata. Yanında da hasarlı bitti. Şöyle on on beş hasar. Mükemmel bu arada. Döktürürüz bu arada. Pusat yok edebilir. yirmi bir O G var zaten. Değer puanı düştü ama tabii ki de tadından yenmez. Şu anlık modüllerimize de bir taraftan bakabiliriz. Siteye basmıştım zaten. Yanında tecrübeli. Üçüncü olan ne dönecek onu bilmiyoruz işte. Dönerse son seviyeye kadar basılır hocam. Golye de var mesela burada. Lazer var zaten. Habire parça istiyor işte hocam. Bol bol yapmak lazım. Ben de videodan video yapıyorum sadece. Görüyorsunuz zaten. Bak geldi abiler mesela. iki dakika konuştuk ettik. Bir şeye bakalım dedik. Hemen dönmeye başlıyorlar vallahi. Namussuz yaratıklar ya. Buranın böyle deri puanı şeyi var işte. İkinci seviye mi? Bu da güzel aslında bak. Bu da güzel, yanına bir şey çıkabilir diye bastım ben buna da. Üçüncü seviyeye belki güzel çıkar diye. Hepsine alaşım lazım. Günlük alaşımları da Unity'den girmediğimiz için almayı unutuyoruz. Kalıyor devamlı öyle. Alaşım yoksa birikse onlar şimdiye çoktan açılmıştı.
Bunları şöyle kestik hocam, nice. Alışım demişken bir dükkana girip alalım bari ya. Hı. İşte az daha max yapıp tüm ordumu seyahat iznine yatıracaktık arkadaşlar. Oturacaktık sonra ordumun üstüne düşünecektik. Aha biz bunları ne yapacağız? Dağılmayın lan, dağılmayın. Toplayamayız siz için bir saat. Hadi boss time'lar neyse. Şunu bir daha alayım da kapansın. Aynen. Unutuyoruz yoksa. Şunu da kestik hocam. Bunu da kestik. Hop. Takır takır gidiyor. Çok sıkıcı oluyor bu yaratığı takip etmek, beklemek. Dediğim gibi yaratık kes çıksın karşısın yani. Ne uğraşacağız böyle. Duvarın kenarında bekleyelim bari. Gördüğümüz zaman kesmeye başlayalım. Niye bu kadar az geldi lan? Oyunda lag var ya genel olarak. Sıkıntı mevcut. Bu yaratık nereye kadar gidecek acaba? Bir koruma görevi daha olmasın artık ya. Şu ileriki bölümlerde koruma bölümlerini kaldırmaları lazım. Zaten millet bundan gidemiyor. Bir tane koruyamıyordur. Bana tekrar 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 tekrar. elliye giden görmedim hiç herhalde sırlamada. Bitti mi la? Tekrardan başlıyor mesela. Bu niye bu ödülleri vermiyor tekrardan? Çok saçma. Hadi. Bizi bir saattir bekletiyor ya. Varacak diye kenarı. Vallahi hocam. Eziyet eziyet. Tüm düşmanları yok et demiş. İçinden bile geçeriz. Sen yeter ki iste kardeşim. Şu ışıl anahtarımız, Empire, normal yankı, nadir, efsanevi yankı da var bir tane mesela. Ondan bile bir de dandik düşer ama olsun. Şak diye bir anda çıkacaklar şimdi. Evet. Dediğim gibi oldu. Şak diye çıktılar bir anda. N P C bombası patlatayım bari ya. Bununla mı uğraşacağız? Hepsine birer tane patlatsak tüm görev biter. Lan oğlum niye patlamadınız? Bari gideyim şuraya atayım bir tane.
Hepsine birer tane dedik ama sonuç olarak. Şunları da yetiştirdik mi hocam? Nice. Oh. Güzel. Şunu da kestik. Özellikle onları kestik. Bu bölümde bitti kolayca. Nice bakalım. Sıralamamız hemen altmış altıya yükseldi. Gene N P C koru görevi var. Allah'ım. Artık bitmiyor koruma görevleri. Hareket eden bir şey gelmesin artık ama ya. Yoruyor hocam. Allah yoruyor. Diyor ya adamın işini bitiriyor diye. Vallahi bitiriyor. Abo. İyi bari uzaktan başladı dalga. Hep böyle olacaksa güzel. Gene hareket eden bir şey galiba. Etmesin hocam artık ya. En sevdiğim öldürme görevleri. Bir tane yaratığı öldürüyorsun, tüm grup bitiyor ya. Kebap. Şimdi yaratıklar daha zor patlayacağı için seviye atladıkça ondan uzakta başladı büyük ihtimal. Şöyle kestik hocam. Hemen alttan bak. Ulan roketçiler mi çıktı acaba? Lan oğlum gitmeyin. Hı. Onlar gitseydi zaten şimdi yaralamıştı canını valla. İçinden geçerdi. Onlar gidebilir aslında da. Diğerleri gitmesin. Diğer roketçi de çok kötü hasar vuruyor. Yani bizi bile kesiyor zaten yani. Büyük yaratığı nasıl kesmesin? Burada bakalım var mı roketçilerden? Yok. Boss Simon varmış. Tamam güzel. Bu bölümde bizi beş dakika kilitliyorlar hocam. Hiç sevmiyorum o yüzden. Lan aşağıdakine mi gitsek, yukarıdakine mi gitsek? Taraftan müşteri geldi. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Yukarıdakilere yetişirsek nice olacak. Evet. Tek de yemiyor. Bir de vuruyorlar. Ya bu hakaret gibi ya. Bayağı iyi vuruyor bu arada. Bunlar varsa kötü şeyler olabilir. Rubicon'a dokunmayın lan. Bana vurun bana. Heh. Şuna da vuralım. Devam ediyoruz. O son gelen yaratıklarla bitti. Bitti o bölümde. Tüm düşmanları gene mi imha et var? Güzel hocam. Tüm düşmanları imha edelim gene. Son bölüme galiba otuzuncu seviyeye şey saklandı. Ne derler ona? Aradaki yaratığı yok et saklandı herhalde. Olsun. Ah N P C bombası. Süreleri çok uzun hocam bunların ya. Biz bunları boşuna mı alıyoruz kardeşim gemiye? Şuraya baksana ya. Bunları nasıl yetiştireceğiz şimdi?
Bu ne olacağım ya? Bunlar biter mi? İleriki seviyede olduğumuzu düşünün. Bunlar Darkot canlıları fazlalaştığı zaman ölmez tabi. Hadi biz tek atıyoruz. Diğer arkadaşlar ne yapacak? Buna direkt delme puanı lazım bunlara aynen. Delecek bunlar anca, yoksa olmaz. Diğer türlü zor. Vurmaya devam ediyoruz hocam. Hatta biz her türlü vuruyor ya. Çok tuhaf bir şekilde. R S B de atamıyoruz yani oyun gittiği için. De bu kapıdayken böyle oyun gidiyor bu bölümlere geldiğim zaman ya. Herkes genetik mi hocam? Aşağı yazın. Sadece umarım bende sorun yoktur yani. Keselim hocam. R S B atamadığımız için vuruşlar düşüyor tabii. Bunu da kestik mi? Ufakları da keseriz hocam. Takır takır. Oraya giderek keselim bunları da. Deplingimiz de o sırada dolar. Açarız sol tarafta hepsini keseriz. Ufaklar da bakmayın yani zaman oluyor. Let her birinden bir saniye olsa bayağı zaman götürüyor hocam. Bakalım. Şuraya bak hocam. iki dakika sürmüş şu yarısını kesmemiz. Kesiyoruz. Kestik hocam. Hadi. Bunu keselim. Güzel. Hadi bakalım. Demet Akalın. Ve bölümü bitirdik Allah'a şükür. Ne geldi? Kolay görev gelsin ben. John Wick imha et. Allah'a şükür ya Rabbi. Hemen atlayalım şu araya gidelim. John Wick'imizi kesin. Cam bile doldurmadım bak. Düşünmedim bile. Direkt atladım. Artık güzel modüller görelim. Bir şeyler görelim ya. Yeter ya. Hiper ocak bizi bizim için bir şey dövsün güzelce. Ocaktan şöyle sert bir hızlı modül. Vuruşlu. John Wick nerede ya? Bu aşağıda galiba John Wick ya. Bu ne oğlum ya? Canı çok tabi bunun. İleriki bölümlere geldiğimiz için.
Bu biraz geç patlıyor galiba hocam. beş dakika içinde mi yok edeceğiz bunu? Ya Allah'ım ya. Her şey beş dakika içinde ya. Saçmalık. Oyun gittiğini hiç düşünmüyor herhalde. Bakalım hocam. Kesiyoruz. Tam bir şekilde. F P S bile artık oyun şey yapamıyor. Vermiyor lan. Çok tuhaf. Video kayıtta mıyız diye öyle yapıyor. Yoksa artık ekran kartı oyunu oyun yerine saymıyor. Akılda deli sorular. Allah'ın yüz x atayım bak nasıl değer puanla işliyor. Pakistan nurlar da geliyor. Bu ne kardeşim? Patladı. Uf, üç bin yedi yüz elli odun verdi bu arada. O kadar yani kesme normal bence. Ne oldu? Bunun toplamı için epik nadir olması lazım diyor. Bizde yok. Galiba evet yok. Efsaneli var, epik yok. Koca kapıda bir tane attın yani. Ayıp ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp. Gene müftelik N P C'leri koruyun diyor ya. Buraya çıkmamışız bak. üç bin beş yüz Sebron diyor. otuzuncu dalgaya geldik. altmışıncı sıradayız. Atladık hocam. Gene koruma görevi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Korumaktan bıktım artık. Saçlarım aklar düştü. Kapıda hocam. Korumak ya cidden problem ya. Hemen çıktı yaratıklar. Yabaniler. Aşağıdaki yamyamlar ne bakalım. Geliyorlar. Kristalinler gidiyor. Kesiyoruz bakalım. Yani güzel. Talonlarımız. Talonlar sağlam. Hadi bakalım. Bunlar da gitti. Güzel bir tık hızlı gidiyor sanki. Dalga altı çıktı hocam. Dalga hızlıya gittik. Finler gelmiş. Oo, tanesi on üç bin vuruyor. Allah'tan dönüp hepsi vurmuyor. Bir de vursa yok olacağız. Hesabı atamadığımız için patlamıyor hatta hemen. Evet, bayağı iyi gidiyor bu sefer. Hızlandı Allah şükür. Aslan gaza. Biz patlamasa bir şart. Gidiyoruz bakalım. Bir kıyamet. Böyle olmaz. Modülsüz bir video mu geçireceğiz şimdi? <laughs> Yani bir sürü anahtar atması lazım orada. O kadar gelmişiz oraya kadar. Ayıp yani. Uzak dur yaratıktan. <laughs> Yaratık da bizim dönene kadar. Oo.
Şöyle keselim. Ah, ah. Dibine kadar girdiler yani gene. Güzel kestik gene hocam. Nice. Koruma görevi çok kez zor ya bu arada. Yukarıdan büyük ihtimal roketli şeyler geliyor galiba. Onlar geliyorsa problemimiz çok büyük. Ya bunları kesemedik çünkü. Tek atma riskleri var tabii. üç yüz bin mi iki yüz bin mi ne vuruyor zaten toplu. Yar bunlar gelmiş. Binde patlasın şurada. Abilerim menzili çok geniş hocam. Zephyr'den esinlendiler herhalde bunlar. Hop bunları keselim. Yaratıklarımızı kesmeye devam ediyoruz ama yetişemiyoruz kesmeye. O kadar yaratık geliyor çünkü. Bakalım ne yapacağız? Patlayacak gibi yaratıklara. Bizim koruyamayacağız galiba bunu. Hasarımız yetmiyor çünkü. Yaratığımız da sağlam ama oyun sağlam değil. R S B donarsa G G. Kapı bitti, güzel. Yaratık sonuna vardı çünkü. Toplayamıyoruz bunu hocam. Biriktirmek lazım. otuz birinci seviye tüm düşmanları yok ede atladık. İlerlemeye çalışıyoruz. elli sekize geldik. Evet buradayız. Bazıları otuz ikide kalmış bak mesela. Koruma görevleri zor ya, zor. O yaratık oraya gidecek de koruyacaksın da çok zor. Hemen şunları keselim hocam. Yam yam gibi geldiler gene. Yok hocam kapı gitmez buradan. Söyleyeyim ben size. <laughs> Ya videoluk olmaz bunlar bence. Çünkü ileriki seviye zor. Bir de evde olman lazım bunlar için. Yani koruma görevlerinde yani dükkan kapalı olması lazım. Bir de evde olmak şart. Bunlar zor. Görüyorsun bak beş dakika içinde kes diyor yaratıkları. Yaratığı beş dakika içinde keseceğiz de. Şuraya kez köşeye basmam lazım mesela. Süre gidiyor oradan da. Şunu da kestik hocam. Şunu da kestik mi? Oh. Umarım sadece bunlardır. Bunlar da iki dakika sürdü hocam kesmemiz. Vallahi bak. Dalga geldi bir daha ya. Enerji transferi açalım bari. Dayanmayacağız yoksa. Bu ne oğlum? Bu ne lan?
Kesiyoruz. Gelmeyin artık, yeter. Ne gelmiş buraya da? Dostlar gelmiş. Yani transferini yoksa boşa mı açtık hocam? Abiler bunlar haritada olsaydı bu kadar aynı anda bizi şu an yemişlerdi. Dalga on bir geldi. Ama mermi gitti mesela, vurmadı hocam. Çok saçma. Binler ne ya hocam, böyle yam yam gibi geliyorlar bir anda. Baksana abiler olduğu yer duruyor, onlar dönüyor. Hadi. Aynen artık. Enerji transferi açmamız iyi oldu ya. Ufak ufak can gelmesi büyük bir artı hocam. Gemi yeteneğinden de yakın olunca da geliyor bazen. Onun harici yok tabi. Hop. Kestik, bitti mi lan? Bitti. Bölüm zordu ama bu arada. Kıçın kıçın derler ya. Aman hocam girmeyeceğim. Neyse. Bu sefer modül alamadığımız bir bölüm oldu. Zor bölümler. Gördüğünüz yirmi altıdan otuz üçe zorla geldik. Yaklaşık yirmi dakika sürdü. Tabii zor değil de yani uğraştırıcı. Bu bölümlük bu kadar olsun hocam. Fazla uzun olması iyi olmuyor. Böyle bilirsek biz tabii bize yapabilirsek hiper olacak bir şey yapabiliyorsak onu yapalım, deneyelim. Bunu deneyecektik. Deneyemiyoruz. Çok yüksek istiyoruz. Her şey yüksek istiyor. Mesela bunu yok edince ne veriyormuş? üç bin altı yüz veriyor. Bunu yok edince diğerine basayım diyor. Bu yirmi iki bin istiyor. Oha. Ya bunları bassak tamamlayamayacağız. Ondan biriktirme taraftarıyım şu anlık. Biraz daha biriktirelim. O zaman görüşmek üzere bir dahaki bölümde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı, Discord'a gelmeyi, Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize tekrar tekrar iyi bakın hocam. Sağ olun.